Dünyamızın cennetimiz olması dileğiyle hepinize sevgi ve saygılar. Bugün Köpük'le birlikteyiz ve e, Fatih bize e, bu YouTube takipçilerimin sorduğu soruları ce- soracak. Onları cevaplayacağız. Bu hani ara ara böyle videolarında tıkır tıkır <laughs> sesler oluyor.
Şık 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 diye ses çıkıyor. <laughs>
İşte o köpüğümüzün ayak sesleri, yavrucuğumuzun. Evet Fatih.
Ben o zaman YouTube'dan e, gelen sorulardan birini sorarak başlıyorum abla.
Tamam.
Bir takipçimiz şunu sormuş. Bir dileğin olması için adakları nasıl yapalım? Nasıl bir yol izleyelim?
Hmm. Şimdi burada adak derken kastedilen hani hayvan adağı mı, kurban kesmek mi veya da şey mi işte e, bu bu olursa e, horoz keseceğim veya da şu kadar dua okuyacağım falan diye.
Kurban kesmek, ha- horoz keseceğim, koç keseceğim.
Aslında gerçi fark et veya da bir tane fakiri giydireceğim. E, ihtiyacı ihtiyacı olana işte e, şunu yapacağım, bunu yapacağım.
Sanırım hepsi adağa giriyor ama
Tamam. E, bu e, bir bakıma şeye de geçiyor Fatih. Yani hani e, ilahi sisteme e, rüşvet vermek gibi <laughs> bir e, mantık oluyor.
biraz evet.
Değil mi? Bir mantık oluyor. Eğer şunu yaparsam, şu olursa cebimden bu çıkacak, bunu vereceğim sana. Bu e, hoş bir duygu değil. Yani bu bakış açısıyla da hoş bir duygu değil. Bana göre e, sıkıntılarımız oluyor. Evet, isteklerimiz oluyor. Çünkü istekler ihtiyaçlardan dolayı istekler oluşuyor. Ve doğal olarak bunların olmasını istiyoruz. Yani gerçekleşmesini istiyoruz. Fakat gerçekleşmesini engelleyen, hep e, dile getirdiğimiz gibi genetiğimizdeki atalarımızın yaşanmışlığı, aldıkları negatiflikler veya büyüler veya başka şeyler, yani travmalar veya hepsinin birleşimi oluyor. Yani ihtiyacımızın karşılanmasını engelleyenler ve bize istek uyandıranlar. E, bu noktada ben şunu tavsiye ediyorum. E, sistem diyor ki bize, e, sen diyor eğer e, etrafındaki insanlara önce kendine, kendi varlığına iyilik yaparsan ve etrafındaki insanlara iyilik yapıp dua alırsan, işte o dualar e, senin diyor yolunu açar. Yani bizler, bizler eğer e, bir niyet, bir şey, mesela sağlık problemimiz var. Sağlık problemimiz olduğunda ilahi sistemi tutup da işte eğer sağlık problemim geçerse ben üç tane kurban keseceğim ve aç olan insanlara dağıtacağım diye rüşvet gibi bunu vermektense Önce, önce bu sağlık sorununda hani kapılar açacak, doktorları e, bilinçlerini veya içgüdülerini e, değiştirecek. Çünkü negatif etkiler biliyorsun Fatih, negatif e, enerjiler e, doktorları dahi şaşırtabiliyor.
Bu da şaşırtıyor. Yanlış teşhis koymasına, yanlış tedavi uygulamasına neden olabiliyor tabii.
Kesinlikle. Tabii neden olabiliyor. Çünkü engeller, yani kişinin iyileşmesini engeller. Fakat aldığımız dualar da bizi hayatta tutmaya çalışır. Bu sebepten dolayı bizler niyet karşılığında iyilik yapıp dua almaya çalışmalıyız. Yani o insanlardan olumlu etkiler, olumlu enerjiler almaya çalışmalıyız. Eğer bu aldığımız olumlu enerjiler bizi hemen böyle şak diye iyileştirmez. Fakat bizi iyileştirecek olan makamın, kişinin, ortamın, hani ne gerekiyorsa onun kapısına varmamızı sağlar. Bundan, bunun için eğer herhangi bir şey yapacaksınız adak adamayın. Önce yapın. Yani eylemde bulunun, yapın, e, dualar okuyun, e, kaldırabileceğiniz kadar. Ondan sonra e, dediğim gibi bir sürü iyilikler yapın ve e, sonrasında da zaten kapılarınız açılır. Yani yoksa diğer türlüsü dediğim gibi birazcık şeye giriyor, rüşvet gibi oluyor.
<laughs> Rüşvet gibi oluyor. Tabii bunu kim yapmadı ki zamanında?
Evet. Evet.
<laughs>
Ha, bunları ben de yapıyorum. Yani şeyi ada değil. Ben e, her mesela şu anda bir iyilikler yapıyorum. Ondan sonra yaptığım belirli bir şeyler var. E, yani yaptığım bir iyilikler var. Onları atalarımın kötülük yaptıklarının canlarına yolluyorum. Çünkü onlar rahatlasın ki benim e, yaşam kapılarım daha rahat açılsın. Yani veballer bitsin noktasında ben de bunları yapıyorum. Eğer bir sorunum olmuş olsa zaten ne yapacağım o sorunumla ilgili? Ee, gene kişilere hani onun iyileşmesi niyetine ben de başka iyilikler yapıp kişilerden rica edeceğim. Yani e, ne olur hani ben seni sevindirdiğim gibi ne olur dua et de bana, en azından benim yolum açılsın bu konuda diyerek.
Teşekkür ederim. Di- Diğer soruları da başka bir videoda sorayım.
Ben teşekkür ederim.
Başka video çekmiş olalım.
Tamam, birazdan çekeriz. Tamamdır.
<laughs>
Teşekkür ederim.